Evet, efsane mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tahinli susamlı kek yapacağım. Dilerseniz malzemelerini sayalım. bir çay bardağı sütümüz var. bir çay bardağı tahin, bir çay bardağı zeytinyağı, bir su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı ceviz çekilmiş, iki su bardağı un, iki tane yumurta, bir kabartma tozu, bir vanilin. Evet, iki tane yumurtamızı koyalım. bir su bardağı pudra şekerini ilave ediyorum. İkisini güzelce çırpıyorum pudra şekeriyle yumurtayı. Evet. Yumurtamı çektim güzel, çırptım güzelce. Biraz beyazlayana kadar. Şimdi malzemelerini ilave edelim. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı sütümüz, bir çay bardağı tahin. Çok güzel bir kek. Çok lezzetli. Mutlaka deneyin. Evet. Birazcık çırpalım. Bir çay bardağı da ununu ilave ediyorum. iki su bardağı un. İkinci su bardağın yarısını ilave edeceğim, yarısını bırakacağım. Kabartma tozuyla ilave edeceğim. Şimdi yarım kalan unumu ve bir kabartma tozu, bir vanilin ilave edip onu da katıyorum içine.
Tahin yağlı olduğu için bu yağsını sonradan bırakıyor kek pişerken. Bakın. Çok cıvık değil. Çok da katı değil. Tepsimi margarinle güzel bir şekilde yağladım her tarafımı. Tepsimin üstüne şimdi susamla kaplayacağım. Kavrulmuş susamla görüyorsunuz. Tepsimi kaplayacağım. Sonra kekimi ilave edeceğim. Evet. Kabımı susamla tamamen kapladım güzel bir şekilde. Şimdi kek harcımı içine boşaltacağım. Daha şimdiden güzel güzel kokular geliyor. Evet. Kekimi kalıbına yerleştirdim. Şimdi yüz seksen derece fırına süreceğim. Pişecek. Piştikten sonra bir bardak tahin, bir çay bardağı da pudra şekeriyle üstünü süsleyeceğim. Bu kek kalıbı ikili bir kek kalıbı. Tersine çevirince ortası göbek oluşacak. Oraya da tahinle pudra şekerini dökeceğim. Servise hazır. Evet. Susamlı tahinli kekim pişti. Gelin beraber birlikte çevirelim. Bakalım nasıl çıkıyor. Çıkışını görelim. Evet. Gördüğünüz gibi gerçekten bir efsane tahinli kek oldu. Efsa- Bunun üzerine orta kısmı var ya, bakın bu kek kalıbı böyle. Orta kısmına tahinli veya üstüne pudra şekerini ortasına gezdireceğim. Ben bunu bir gün sonra servis yapıyorum. Siz dilerseniz sabahtan yapın, akşam çayı ya da kahveyle beraber için, nasıl isterseniz. Canlarım benim, bir efsane mutfağımın daha sonuna geldim. Bana zaman ayırdığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Güzel lezzetlerde buluşmak umuduyla abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Sevgiler.